Merhaba arkadaşlar, 26. etüdümüzdeyiz. Evet, gördüğünüz gibi bir nihavent dizi sol kararda si bemol mi bemol arızasını alıyor. Nihavent makamında bir etüdümüz. Uzun aralıkları atlanması önemlidir arkadaşlar. Bazı eserler vardır ki onlar da 4 ses, 5 ses, 6 ses bazen atladığımız olur. Kimi zaman oktav atladığımız olabilir. Ondan dolayı bu tip atlamalara da alışmış olmamız lazım, hazırlıklı olmamız lazım. Bu etüdümüz biraz da onun için hazırladığımız, yazdığımız bir etüt. Evet, uygulamasına geçelim bakalım. Gördüğünüz gibi hep bir oktav atlamalı gidiyor. Re'den başlıyor, alt Re'den ince Re'ye, sonra pes do'dan tiz do'ya, pes si bemol'den tiz si bemol'e, pes la'dan tiz la'ya, pes sol'den tiz sol'e şeklinde böyle bir hareket var. Sonra trafik değişiyor, ona bakacağız. Evet, baştan alıyoruz şimdi. Re, re, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, do, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, si, sol, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, si, sol. Gördüğünüz gibi oktav atlamalarımız. Şimdi trafik değişti. Sol, si, la, do, si, re, do, mi, re, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa. La, do, si, re, do, mi, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, la, fa, sol. Si, re, do, mi, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, si, sol, la, do, mi, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, do, si, do, la, si, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, do, si, re, do, mi, re. Şimdi buradan sonra da trafik değişiyor. Re, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, do, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, si, la, si, sol, la, Fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, si, la, sol. Evet, gördüğünüz gibi 3 farklı trafik var arkadaşlar eserde. Son bölümde de 3. trafikte de atlamalar var. Oktav atlamaları gördüğünüz gibi. Bunlar oldukça bizi hızlandıracak, atlamalara alıştıracak bir etüdümüz arkadaşlar. Aynı zamanda si bemol, mi bemol arızalarını alan nihavent makamı olduğu için bize yeni bir çalma özelliği, ya daha doğrusu yeni bir deneyim de kazandırmış oluyor. Nihavent makamında da bir etüdümüzü burada icra etmiş oluyoruz. Evet, bu dersimizde, etüdümüzde bu şekilde arkadaşlar. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşları abone olmaya davet ediyoruz. Yeni videolarımıza haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Videoları beğeniyorsanız da like atarsınız arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.